Bugün programımızı Geyve'nin Doğancıl köyünden açıyoruz. KARDELENİN İzinde birinci etapta doğa tutkunlarıyla birlikte olacağız. Karasu, Esler yaylalarına gideceğiz. Birlikte siz de Doğa ve Macera ekibiyle programda bizlere eşlik edin. Efendim bugün programımızda Doğa ve Macera ekibiyle birlikteyiz. Doğa sporcusu Murat Ceylan bizimle birlikte. Bizi de bu geziye ortak ettiğin için teşekkür ederiz. Çok keyifli oluyor her zaman.
Eyvallah, iyi oldu geldiniz. Keyifli bir gün olacak bugün. Güzel bir etap geçeceğiz sizlerle beraber. Akşam da gene yöreye ait güzel keyifleri beraberce yaşayacağız, tadacağız. Güzel bir gün olacak.
Peki şimdi arkadaşlarımız bizi bekliyorlar. Şu an ne yapacağız? Şu an bulunduğumuz yer tam olarak neresi?
Şu an Türkiye'nin en keyifli etaplarından birisi trekking anlamında <clears throat> yakın bölge, İstanbul bölgesi ve Ankara'ya yakın bölge. Kaskıran geçidi, Kılıçkaya sırtlarında olacağız. Yaylalar göreceğiz gene. Bayağı bir yerden yükseleceğiz. Bütün Bilecik'i ayağımızın altına alacağız. Hatta buradan baktığımız zaman bir taraftan Karadeniz'i, bir taraftan Marmara Denizi'ni rahatlıkla göreceğiz. Hava mükemmel.
Evet, güneş açtı.
Kesinlikle mükemmel bir hava var. <clears throat> Ben 20 yıldır bölgeye gelirim. Çok sevdiğim bir yerdir. Burası da muhtar bir dostumuzun evi. Bölge eski pestoryasıyla da çok güçlü. Tarihi dokusuyla da çok güçlü. Zaten burada kayalarda da göreceksiniz. Kaskıran çok eski yıllarda İpek Yolu'nun en önemli konaklama merkezlerinden ve din merkezlerinden birisi. Geyve üzerinden. Gördüğünüz vadi İpek Yolu'nun İç Anadolu'ya açılan en önemli kollarından biri. Ve burada o yıllarda tabii ki ticaret kervanlarının olduğu her yerde yerleşkelerde manastırlar, manastırlarda da sanat eserleri olurmuş. Burada da bu sanat eserlerini görüyoruz. Sanat eserleri dediğimiz tarihi eserler özellikle bu şekilde köylülere zimmetleyerek hem korunmasını sağlamaya çabalıyorlar hem de onu hırsızların elinden uzak tutmaya çabalıyorlar. Bizim doğru bulduğumuz bir sistem bu. İlk önce Değerli bir eşyanızı çalması en muhtemel olan insana hibe zimmetlemeniz iyidir.
Evet.
Bugün 1550 metrelere kadar yükseleceğiz. Keyifli ve <clears throat> eforu oranı yüksek bir çalışma olacak. Öğlenliğinde güzel bir yemek yiyeceğiz. Orada devam ederiz artık.
Evet. Şimdi izleyicilerimiz sizi daha yakından tanısınlar diye bunu söylemek istiyorum. 20 yılınızı verdiniz siz bu.
22 yıl, evet.
22 yıl doğa sporu yapıyorsunuz. Bu aşamada 20 yıldır yaptığınız gezilerden biraz bahsederseniz izleyicilerimiz de daha iyi <clears throat> bugün ne yaşayacaklarını anlamış olurlar.
Bugün benim Doğa ve Macera liderliğinde 390. etkinliğim. 390 dile kolay, 390 etkinlik.
Dile kolay.
Müthiş anılar, milyonlarca kare güzel fotoğraf, milyonlarca kare çok güzel görseller, yaşanmışlıklar, güzel dostluklar. Bir 390 daha yapmak istiyorum ama tabii ki zamanı gelince de artık bu liderlik daha çok artçılıkta artık gençleri çok iyi yetiştirdiğime inanıyorum.
Gezilmedik Türkiye. Evet.
Bugün onlar yoklar, ben grupla ilgileneceğim. Gene yukarıda eğitimler vereceğiz, gene bıkmayacağız. İnsanlara doğa sporculuğunun, etik doğa sporculuğunun ne olduğunu anlatmaya devam edeceğiz. Bu noktada biz bu doğa ve macerayı turizmde bir ters köşe hareketi olarak kurmuştuk. Bir devrimci bir grup olarak kurmuştuk. Yani iş adamı da aynı otobüste olsun, konfeksiyonda çalışan Ayşe de aynı otobüste olsun, aynı şartlarda etkinlikler yapsınlar diye anarşist bir duyguyla kurmuştuk. 16. senesinde ve aynı duyguyla devam ediyor. Keyifliyim. Bir 390 etkinlik daha olsa yaparım. Ama dediğim gibi artık önde olmam da arkada grubu toplarım ya da işte orada dengbejlik anlamında anlatıcı olarak olabilirim.
O zaman bugün kolay gelsin diyoruz hepimize.
Bana kolay geleceği kesin. Çok güzel bir serseri ekip var burada. Çok enerjikler. Ben bunlarla değil Kılıçkaya'yı, Himalayaları bile geçerim.
Geçelim diyoruz. Buradan artık devam edeceğiz. İlk durağımız neresi?
390 turdur bunu sallıyorum. Hep de tutturuyorum yalnız. Yani geçemediğim etap olmadı. Şimdi onlara hafiften gaz vereceğim. Orada görüşürüz.
Peki sizi dinliyoruz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Tamam Doğacığım, bugün beraberiz seninle. Evet arkadaşlar, kimse şu noktada özellikle yokuşa ilk vurduğumuz noktada çok konuşarak ya da yanındakiyle konuşarak diyaframını boşaltması.
Biz bu hafta Marmara bölgesinin en yüksek etabındayız. Yürüyüşçülerle birlikte toplam 16 kilometrelik bir yürüyüş alanı bizi bekliyor.
Yukarıda pınarlar var. Yukarıda pınarlar var. Boş ver köpekleri.
Evet, şu an yürüyüşümüze ilk molamızı verdik. Merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
Daha başlangıç ama zor gidecek <laughs> gibi. Kondisyon eksik.
Yoruldunuz mu şu an?
Yok, yorulmadım ama yorar.
Daha uzun bir yolumuz var. Herhalde o gördüğümüz yüksek kayalara, tepelere dağa çıkacağız. Doğru mu?
Kılıçkaya'ya tırmanmayı hayal ediyoruz. İnşallah yarı yolda kalmayız.
Hayal ediyoruz, inşallah <laughs> gerçek olur. Evet, yürüyüşümüze devam ediyoruz. Şimdi doğa tutkunlarına soralım. Sizi tanıyalım önce.
Adım Cihan Oral, 28 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Ticaretle uğraşıyorum. Doğayı çok sevdiğim için İstanbul'da uzun süre kalınca bunu aldığım için katıldım. Halimden gayet memnunum.
Evet, daha önceki geziye geldiğimizde yine sizinle karşılaşmıştık.
Evet.
Siz bu doğayı, doğada yürümeyi, gezmeyi seviyorsunuz.
Evet, çok seviyorum. Özellikle İstanbul'da yaşayan çoğu insan da bizim gibi düşünüyor. Doğaya kaçmak bizi rahatlatıyor. Ama tabii herkes yapamıyor. Çoğu insan üşeniyor. Biz bu gruptakilerle beraber üşenmeden geldik. Herkese tavsiye ederim.
Merhaba, sizi tanıyalım.
Ben Şeref Elma, Adapazarı Geyve Eşme köyündenim. Şimdi bugün bu doğa sporları ekibiyle beraber buraya gezmeye geldik. Geyve Kılıçkaya'dayız şu anda. Kılıçkaya çıkıyoruz.
Siz sonradan katıldığınızı zannedersem.
Tabii yani arkadaşlara ben rica ettim. Buraya çıkamamıştım. Benim hayalim, bu Kılıçkaya'ya çıkmak hayalimdi. Bu şekilde arkadaşların sayesinde, bu ekibin sayesinde ben de çıkıyorum. İşte burada benim bir sitem var, internet sitem var. Bu şekilde bu yöreyi tanıtmaya çalışıyorum. Geyve yöresi çok önemli bir yerdir. Çok gezilecek yerleri var. Doğa severleri biz buraya davet ediyoruz Geyve'ye. Geyve'nin meyvesi, özellikle ayvasını tavsiye ediyoruz. Bir sürü meyvesi var. 15 günde bir Geyve'de değişik meyve yiyebilirsiniz. Buyurun gelin, misafirperverdir insanları. Geyve güzel bir yerdir yani.
Siz siteniz için mi fotoğraf çekiyorsunuz?
Tabii ben sitem için fotoğraf çekiyorum. Yöresel, Geyve yöresi diye bir sitem var. Reklamda olmasın. Tanıtıyoruz, yöremizi tanıtıyoruz.
Yok, o reklama girmez. Yani yöreyi anlatan bir site reklama girmez.
Yöresel zaten giren insanlar görecekler, yöreseldir. Geyve'miz güzeldir yani. Bu insanlar buyursunlar gelsinler. Özellikle size tarım kanalı olduğunuz için size davet ediyoruz. Burada arkadaşlarımız var. Belediye başkanımız, kaymakamımız hepsi size yardımcı olurlar. Buyurun gelin yani. Geyve'ye gelin.
Tamam, yine geliriz gezmeye.
Tabii yani bu taraf.
Bugün doğa tutkunlarıyla birlikte, doğa macera grubu ile birlikteyiz.
Evet, Kılıçkaya bakın Sakarya'nın en yüksek noktası burası. Muhteşem bir parkur. Havası güzel. İnsanları bekliyoruz biz buraya. Yani hiç kesinlikle bakın çocuklar bile çıkabiliyor.
Gözünüzü büyütüyor mu oraya çıkmak?
Bakın yaşlı insanlar var. Ben 50 yaşındayım mesela. Çok rahat tıkır tıkır çıkıyorum.
Maşallah.
Çıkıyorum yani.
İyi.
Çıkıyorum. Herkesi bekliyoruz.
Kolay gelsin diyorum.
Geyve'ye herkesi bekliyoruz. Lütfen gelin Geyve'ye.
En azından bakın Taraklı'ya, Göynük'e geçerken özel araçlarıyla gelenler Geyve uğrasınlar, meyve var. Her çeşit, her çeşit ayva var, meyve var, muşmulaya kadar bakın kiraz, erik.
Ayva var.
Yani 15 günde bir değişik Geyve'de meyve yiyebilirsiniz. Buyurun. İşte ben de çıkıyorum buraya, ben de böyle geziyorum. Ben şimdi Geyve'de siyah gülü arıyorum.
Siyah gül ne?
Siyah gül, siyah gül. Yani Türkiye'de bir tek Halfeti'de oluyor. Acaba diyorum Kılıçkaya'nın oralarda, yollarda falan görebilir miyim? Ben fellik fellik siyah gülü arıyorum. Geyve'de siyah gülü gören varsa lütfen bana haber versin. Ben onu bütün dünyaya tanıtmak istiyorum.
Tamam. Türkiye'nin her yerinden siyah gül gören varsa abimize haber versin.
Yok ya, Geyve ile ilgili.
Sadece bu Geyve'de.
Geyve orada olduğu söyleniyor. Bir de Halfeti'de oluyor. Türkiye'de Halfeti'de oluyormuş. Ama Geyve'de de olduğu söyleniyor. Varsa ben bulmaya çalışıyorum.
Şu an keşfedilmiş mi Geyve'de hiç?
Yani var diyorlar ama bilemiyoruz yani. İşte arıyorum ben. Fellik fellik arıyorum siyah gülü.
Tamam, bulursanız bize de haber verin.
Tamam, haber veririm, ne demek.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Herkesi Geyve'ye bekliyoruz.
Tamam. Evet değerli izleyenler, yolculuğumuza devam ediyoruz. Şu an yürüyüşçülerin yolunu kolaylaştıran bir yerde düz yayladayız. Ama birazdan şu yukarıda göreceğiniz gözetleme kulesine çıkacağız. Oraya kadar tırmanışımıza devam edeceğiz. Tırmanış dedim ya. Şu an yorulmuş birine denk geldik. Sizi tanıyalım.
Ben mi yorulmuşum? Gözüme iyi bakın. Yorulmuş birisine benziyor muyum?
Yok, hiç benzemiyor. Özür diliyoruz, yorulmamış.
Bence gayet zinde ve dinamik bir insanı görüyorsunuz. Doğada bunlar paylaşan herkese güzel olacak.
O zaman düz bir yeri bulduğunuzda su da vardı herhalde, şu an keyif anı.
Şu an keyif yapıyorum. Çok mutluyum, çok huzurluyum. Ruhum çok iyi. Yani herkesin sahip olamadığı bir zenginliğe sahibim, huzurluyum.
Esler Yaylası bu bölgenin en keyifli yaylalarından biri. Neden keyifli? Çünkü yapılanmanın yasak olduğu tek mera bölgede. Öyle bir noktada kalıyor ki bir tarafı Adapazarı, bir tarafı Bilecik. Bu yüzden de her iki tarafta bu yaylayı paylaşamadığından dolayı yıllardan beri burada yapılanma yasak. O yüzden de yayla inanılmaz bakir bir yayla. Hemen yukarıda gördüğünüz o kule aslında İpek Yolu'nun ilk gözetleme kulelerinden bir tanesi. Osmanlı döneminde de gözetleme kulesi olarak, hatta orman yangını kulesi olarak da Cumhuriyet döneminden sonra işlevini sürdürdü. Geçtiğimiz yıllarda elektrik bağladılar ve yenilediler.
Biz eskiden geldiğimiz zaman orada bir ufak bir ev vardı. Hafta sonları gelirdik, orada kalırdık. Şimdilerde bekçiler var. Haftalık nöbetçi bekçiler var. Şu an 1505 metredeyiz. Hepiniz çok yoruldunuz. Birden 1000 metre gibi bir yol yükseldiniz. Ben de işin gerçeği bugün gayet zorlandım. Orası da gene nereden baksan bir 250 koy üzerine 1700 metre falan. Yüksek bir yerdesiniz. Bu yüzden de hepinizde bir takım aklimatasyon dengesinde bir takım sıkıntılar olabilir. Bu gayet normal. O da nedir? Çarpıntı, oksijen sarhoşluğu dediğimiz sarhoşluk, nefes darlığı gibi. Ama bu şu demek değil. Bir yarım saat sonra hepiniz çok zinde olacaksınız. İnanılmaz bir efora sahip olacaksınız. Rampa bitti. Bundan sonra genelde yokuş aşağı. Az sonra da barbekü yapacağız. Acıkan beni izlesin hadi.
Hadi buyurun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kolay mı?
Kolay.
<laughs> Mantarı siz mi topladınız?
Ben toplamadım.
<laughs> Kandırabilirdiniz bizi. Biliyoruz nereden alındığını. Ne mantarı bu?
Anladığım kadarıyla bu çintar.
Ne mantarı abi? Kanlıca mantarı.
Kanlıca mantarıymış, yanlış söylemişim.
Olabilir.
Buyurun, bekleriz.
Bakalım. Şeyine bakalım kokusuna. Güzel kokuyor, güzel.
Çok güzel kokuyor.
Bu sucukla herhalde karışacak.
Sucukla karışabilir, ayrı da olabilir.
Değil mi?
Nasıl istersek.
Ayrı da isteyene göre, isteğine göre, damak tadına göre.
Evet, arzuya göre değişecek.
Kolay gelsin. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Teşekkür. Tamam.
Herkes bekliyor.
<laughs> Ellerimle pişiriyorum. Ellerimle yapıyorum, görüyorsunuz. Buyurun gelin, herkes gelebilir, herkes davetli.
Ya yemek programı yakışmaz mı? <laughs> Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba, Tanju Batıbeki.
Tanju Bey, normalde ne iş yapıyorsunuz? Önce onu bir öğreneyim.
Ben aslında öğretmenim, emekliyim.
Emekli öğretmensiniz.
Evet, emekliyim ama sonra işte piyasaya geçtim.
Ne öğretmeni?
Elektronik devreler yapıyorum. Hafta sonları bu tür gruplara katılıyorum. Bugün de doğa ve macerayla sizlerle beraberiz.
Evet.
Kılıçkaya'dayız.
Arkadaşlar birazdan sucuk yapacaklar.
İşin en keyifli yanlarından birisi orası herhalde.
İşin en keyifli yanı evet bu.
Ya kimler?
Şu ateşi yakmak.
<laughs> Evet.
Şimdi sucuk ekmek, mantar. Şimdi bakıyoruz onun yemesi tabii.
İnsanın kendisi yapıp hazırlaması keyifli.
Tabii tabii. Böyle doğada, temiz havada
Doğa sporlarında en önemli olan şey ekip birlikteliği, birlikte yapmak bir şeyleri.
Murat abi. Evet.
paylaşmak önemli.
Keyifli kılan bu zaten.
Değil mi? Biri odunu topladı, biri taşı buldu.
Yani biri odun toplayacak, birisi ateşin etrafını dizdi, biri gitti çalısını getirdi. Ben orada elimden geldiğince güzelce hazırladım ettim Fatma ile beraber. Bu bir dayanışmadır. Doğa sporları zaten ekip birlikteliğinin en iyi anlatıldığı alan.
Evet.
Bu noktada zaten <clears throat> sizi tekrar çağıracağız. Bizim pes etmiyorum çalışmamıza.
Biz de keyifle geliriz.
Tamam. Pes etmiyorum'la mutlaka çağıracağım.
Elimizden geldiğince.
Orada göreceksiniz aslında ekipmanlarla biz ekiplere bölünerek gün boyunca neler yapıyoruz.
Peki biz de sabırsızlıkla onu da bekliyoruz.
Tamam.
Elinize sağlık bu arada.
Daha olmadı.
Daha olmadı ama güzel gözüküyor olacak. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Ha, bu arada, siz İstanbul'da şu an emekli öğretmen olarak bir iş yapıyor musunuz?
Biz teşekkür ederiz. Yok. Şimdi geçen sene işlerimi ben oğluma bıraktım ama yani öğleden sonraları yine gidiyorum.
İlgileniyorsunuz yine işte de.
İlgileniyorum tabii. İşte pazar günleri de böyle doğa gruplarına, trekking gruplarına doğaya kaçıyoruz tabii.
Kaçıyor musunuz? Yani kaçmak mı denir buna? Evet.
Temiz hava alıyoruz. Spor yapıyoruz. Böyle değişik gruplarla yürüyoruz. Bugün de doğa ve macerayla beraberiz.
Evet, Tarım Türk de yine sizinle birlikte o doğa macera grubunda.
Evet, Tarım Türk de bizle beraber. İnşallah bu görüntüleri de seyredeceğiz. Sizi zaten takip ediyoruz aslında.
Evet, evet. Teşekkür ederiz.
Böyle tarım programlarınızı falan.
Çok sağ olun. Yine hem tarım programı, doğa programları arada güzel oluyor.
Evet. Bu biraz değişik oldu. Bir kanal var. Hangi kanalda o?
Belki adını vermeyelim ama kanal.
He. Ama tarım güzel yani.
Evet. Peki kolay gelsin diyoruz. Yine birlikteyiz.
Sağ olun.
Devam edeceğiz.
Biz de size teşekkür ederiz. Siz de yorduk böyle kamera falan.
<laughs> Olur mu?
Bizle beraber yürüyorsunuz siz de.
Biz de keyif aldık. Keyif aldık. Kameraman arkadaşım da herhalde keyif aldı. Biraz arada geride kaldığı oldu ama biraz rahatsız bugün.
Ama onun yükü ağır.
Evet doğru. <laughs> O da doğru.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.